Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün Plants vs. Zombies'in 3. bölümünü çekiyorum. İlk iki bölümü verdiğiniz muazzam destek için çok teşekkürler. Hiç kaybetmeden geçelim. Bu arada en sonki videoda şu 11. de kalmıştık. Bitki 3 maç olduğu için ben oynadım. Video dışı. Daha yeni oynadım. Bugün nereye kadar giderim bilmiyorum da bugün şu Plant Food Boost'u alacağım. Maçımıza geçelim. Bir de bazı karakterleri falan yükselttim. Şunun iksir maliyeti 175'ti, 150'ye düştü. Belki de yükseltelim. Bu kadar mı yükseltmem vardı ya? Anlaşıldı. Sunflower alacağız. Köpekler bunlar. Potato mine'e gerek yok. Biraz geç bir başlangıç ama bu sefer bunu alamadık. Ulan her türlü bir şeyden vazgeçmek şart. Iceberg Lettuce'dan vazgeçeceğiz mecbur. Bonk Choy'la Walnut olmadan hiçbir iş yapamıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çok zor olacak. Şu mezarları kürekle kaldırabilsek keşke. Şu en yakındaki mezarı yiyeceğim. İki tane. Kardeş az yavaş gelin ya. Daha sunflower yerleştirmedim. Bismillah ya. Tamam. Oh be. Sunflower'lar bitti. Nam nam nam. Biliyorum yanlış yere attım ama mecbur. Bu.
Aa, bölüm bitmiş. Tamam. O Zen Garden ne diyeceksiniz, o da şöyle bir şey. Siz orada bitki yetiştirebiliyorsunuz ve yetiştirdiğiniz bitkiler şöyle böyle bitkilere yaprak verince böyle süper özellik atıyorlar ya. Bir maç boyunca her o bitkiden koyuşunuzda o süper özelliğini yapıyor. Abo. Bunlar çok zor bak. Şu sarı siyahlı olan yerlerdeki bitkilerin ölmemesi gerekiyor. Ölürlerse bitiyor. Evet, Engarden ne demek bilmiyorum. Belli Lola Merang var zaten. Mezar çok yok. Önemli mezarı yiyen amcam. Köpek var mı? Yok. Iceberg Lettuce'a gerek yok. Bam. Potato Mine başlangıç için. Çok garip. Ciddiyim garip. Öne bir walnut koy. Hızlı hızlı walnut döndürmek gerek. Clash Royale oynar gibi evrim döndürmek. Şurada bir tane Bloomerang. Yanlış yapmışım. Hiç benim de demiyorum. Oo. Wow. Ses çok iyi. Wow. Bu sefer daha iyi oldu. Hayır. Değil. Devam edebiliriz. Tamam. Kurtardık bitkiyi. Böyle ikileri sadece bir Volkico ile kurtarmayı deniyorum.
İki elmas geldi. Exit to map diyorum. İki maç oluyor değil mi daha? Bu arada bu serinin ilk videosu 200'den fazla izlenme aldı. 3'ten fazla like var. Çok teşekkürler. Çok mutlu oldum. Yukarıdaki işe gideceksin mi? Sağ ol. İki tane yetiştirelim. Aa, Daisy. Buna direkt su veriyorum. Birkaç saat sonra sana paranı oy. Bakın bunda elmas vermeme yolu var videoyu da. Yol bu arkadaşlar. Oyunu ben çık gir yaparsanız hem ona elmas vermemiş oluyorsunuz hem de elmasınız sizde kalmış oluyor. Çok iyi. Yo, gelmedi. Hayır kardeşim, istemiyorum. Ya tüh. Eh, mecburuz. Düzeltmişler bug'ı. Aa, gitti, ne yapayım ben bu işte. Aa, yine geldi. <laughs> Adventure'dan devam. Dün dedim şu şeyi bura mı? Bu. Yok, bu. Bunları oynarım dedim de oynamayacağım ya. Onu al. Evet, iki maç kalmış o dediğim şeyi almaya. Bu videoyu da bir 17-18 dakika yapabilirim. Oo, bu maç çok zor anlaşıldı. Bu maç Bonky Joy yok. Şu buzcu Iceberg Lettuce şu meşaleliyi etkisiz bırakmak için. Şu Grave Buster, evet doğru hatırlıyormuşum. Şey için, şu köpek kafalı olanı engellemek için. Şu deve resimli olanları şey Bloomerang falan.
Burada parayı da bayağı arttırdım. 22.050. Potato mine atalım. Potato mine olunca seri seri ya yanlış yerleştirmişim. Seri seri sunflower koyabiliyorsunuz. Bak, ilk zombi ölene kadar başka zombi gelmiyor. Geliyormuş. Her şey o böyle ölüme yaklaşana kadar. Tamam, hiçbir şeye geçit vermedim. Arkadakini dondur. Yapma. Ya lütfen. Mezar atma. Çok iyi, mezarlarda kısmen yok ettik. Donduralım. Bumerang yerleştireceğim bol bol. Abi şu meşalenin hızı da iyi. Potato mine ye lütfen. Of. Potato mine kurbana çekmedim. İyi oldu. Mezar spawnlama artık. Arkadaş, benim o mezarı kırmadan içim rahat etmeyecek. Hayır. Şey yapacaktım. <coughs> Oraya potato mine falan yerleştirecektim de olmadı. Zaten benim daha demin dediğim anlatıyor. Pis oturttu. Sunflower çıktı, tutmadı tahmin. O sulanmaya hazır. O vesaire. Aa, eyvallah. Ama reiscim bak, istemiyorum Penny. Bak dediğim bu. Bedava. Boost. Şimdiki levelimiz çok kolay geçeceğiz. 14'ten fazla bitkiye sahip olma. Bak. First strike.
Onları kaldırmamız da bitki yeri açılsın diye. Güneşim azaldı zaten özelliği sayesinde. Şöyle yapalım. Yerleştirdiklerimi artık kaldırabilirim. Bedavadan sınırsız güneş. Çok iyi. Güneşe mi ihtiyacım var efendim? Bedavadan. Eyvallah. Oruçtan herkesin orucunu Allah kabul etsin. Tamam, bunu geri alalım. Aa, bu kadar kısa mı sürdü? Ama işte bir maç kullanabildiği için First Strike'a gitti. 14 dakika oldu ve bu kadar ilerledik. Çok iyi. 4 maç oynadık. Evet, reklam bitti. Bu ilk... Aa, Last Stand. Bu çok güzel. Sana böyle bayağı fazla bir güneş veriyor. Ve senin ona göre dikmeni istiyor. Bitki dikmeni. Bu levellerde Sunflower ve benzeri karakter kullanamıyorsun aynen. 0 iksirlik şeyler ama 0 güneşlik 2200 güneş. <laughs> Ne yapacağımı az çok anlamışsınızdır. Mesela yanlış mı koydunuz? Alıp tüm güneşleri geri alabiliyorsunuz. Ya şu iki mezar orada olması çok iyi olacaktı. Bir tane plant food'um var. Çok iyi. Herkes böyle bir şeyi parçalamakla uğraşıyor.
Ve işte yukarıdan falan da güneş gelmiyor bu levellerde. Böyle canın istediği zaman bir şeyler koyamıyorsun yani. Alıştırdığın defansa güvenmen gerekiyor. Şahsen ben güveniyorum. Walnutlarımın canının azaldığını görünce plant food basacağım. Böylece Walnut'ın da plant food'unu göstermiş olacağım. Bundan sonra bir bölüm daha oynasam mı yoksa bu son mu olsa bilemiyorum. Yanlışına verdim ya. Buna hak verecektim, yanlışına. Şu şöyle at. Potato ayrı da yanlış yaptım. Ben öyle yapmak yerine şuraya koyup ama gerçi alttakiler de öldü. Bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.